Evet arkadaşlar, renkli oyunculara hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Agar nokta io oynuyoruz. İlk baştan söyleyeyim, Agar nokta io'yu oynamasını hiç bilmiyorum. Yani biliyorum ama oynayamıyorum. Hep yiyorlar beni. Evet, böyle oyunda çok güzel şey çıksana. Heh, şöyle skinlere giriyoruz. Çok güzel şeyler var böyle. Buradan tabii paranız olması gerekiyor. O paraları da, yani bunu kim alır ki en sondakini? Bu kadar para toplayamam ben zaten. Şuna girelim. Yani bayağı bir para bunlar ya. Hmm, bayağı para bunlar. Benim o kadar şeyim olamaz zaten. Benim skinim yok, skin. Neyse, hadi bir oyuna girelim. Neye oynayalım? Hmm. Renkli oyuncularla başlayalım. Telefonda çok şey gitmiyor zaten. Kulaklık takılı, kulaklıktan dolayı oynayamıyorum. Çıkartayım hemen. Tamam, çıkarttım. Şimdi herkesi yiyebiliriz. Tabii yiyebilirsek. Kaçalım hemen. Level yedi. Bak yedi bizi. Şimdi videoyu izliyorsanız bir oynamasını falan bilmiyor demeyin. Yani gerçekten de bilmiyorum. Ama aş-, aşağılayıcı şeyler yazmayın yorumlara. Siz de benim durumumda olabilirdiniz. Güzel bir oyun aslında. Tabii büyük olunca güzel oluyor oyunun tadı. Gel yiyeceğim seni. Yok, yemeyeceğim. Yemeyeceğim seni, git. Acaba böyle oynarsak, aha, böyle renkli oyuncular YouTube'a yazarlar mı acaba? Geliyor, vallahi geliyor, vallahi de geliyor. O ne böyle? Ne kadar çok büyümüş. Neyse, biz de büyüyeceğiz. Yiyemezsin bana. Oley, jumbo'yu yedim. Şimdi bir şey daha yemek istiyorum ama ne yiyeceğim? Hmm, bu yiyeceğim şey sizin için olsun. Bakalım kimi yiyeceğiz. Gel bakayım. Oralar dolu baya. Oralara hiç gitmeyelim en iyisi.
Sen kimi yiyorsun? Oley. Atsana bana. Of, mon geliyor. Kaçın. Ya. Ya sen beni nasıl yersin? Sen beni yiyeme. Oo, iki yüz, iki yüz level diyecektim. iki level oldum. Ben hepinizi yiyeceğim şimdi. Al işte. Tübe tübe ya. Ben ille sizi yiyeyim değil mi yani? Şimdi bir de yukarıda skor yazıyor gördüğünüz gibi. O skor ne kadar çok yerseniz o kadar büyüyor. Yani skorunuz çoğalıyor. Aha geliyor takim. Oley, takimi yedik. Hadi onu da yiyelim daha. Gel buraya. Uş, yukarıdakine bakın, şekil güzelmiş he. Seni yemek istiyorum. Seni yerim yer. Ee, mesela bir skor koyalım kendimize. Ne koysak? Bu turda iki yüz yapacağız. Hadi bakalım iki yüz yapacağız. Yapabileceğiz mi? Aha geliyorlar. Bence yapamayacağız. Buraya gelince patlıyorlar. Orada korunalım. iki yüz yapacağız demiştik. Sa-, e, söyleyemedim. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi bakalım. iki yüz yapacağız. Bu sizin için gelsin. Agar nokta io profesyoneli değilimdir. Seni yemek isterdim. İsterdim. Hala istiyorum. Çıkın önümden. Benim yemeklerimi yiyorsunuz. Aha yedim sizi, yedim. Neyse yemeyeceğim seni. Yemeyeceğim. Beni yeni yerim yer. Hop. iki yüz on. Şu an sinirlendim. Şöyle bir tane vurasım var yani. Şu an çok sinirlendim. Ana.
Ne güzel iki yüz elli mi ne yapmıştık? Niye bozuyorsunuz siz bize onu? Dur şimdi şuraya yeni bir şey yapmak istiyorum. Bakın. Yani skin almanıza gerek yok. Aslında. Yani skin almanıza gerek yok. Buradan da böyle mesela heh, bir tane daha söyleyeyim. NASA. NASA var. Bakın NASA'nın işareti oluyor. Ondan sonra ben bugün size böyle şeyleri söyleyeyim. Bakalım NASA ile kaç yapabileceğiz. Ben çok bir şey yapamıyorum. Aslında NASA ile en çok yapmamız gerekiyor. Çünkü NASA dünya ile uzayla ilgilendiği için uzayı uzayda herkesin ye-, yiyebilir. Yani biz de herkesi yiyeceğiz. Bu NASA ile iki yüz elli yapalım hadi. Sanki araba sürüyoruz, iki yüz elli yapacağız. Mark, uy Mark. Hop, futbol team. Futbol, u, Uranüs mudur nedir o geliyor. Uranüs. Oyun bana göre sıkıcı. Tabi size göre nasıldır ben bilemem. Git. Aa bak seni yiyeceğim. Of gitti ya. En sinir olduğum şeyler yeni başlayınca oyuna hemen yemeleri beni. Hiç sevmiyorum. Hiç sevmediğim şeyleri başkasına yapmak istiyorum. Hadi yeni birileri doğmuş birilerini yiyeyim. Evet, sabredeceğiz. Şu an öyle teker teker yiyoruz yani büyüdüğümüz yok. O kankiler. <laughs> Ha, sen senin içinden geçmek istemiyorum. Yummy. Wojak. Evet, Wojak yazınca da öyle çıkıyor. O gördüğünüz. Ee, bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Ya, yani bu kadar yapalım. Bu kadar yeter. sekiz dakika olmuşsa bir tane daha söylemek istiyorum. Ve heh. Obama yazınca da bu çıkıyor. Böyle. Tamam, çıkabiliriz. Bugünlük bugünkü bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayınız ve bizi bize abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.